Mecnun!
Vay Benci, ne haber?
İyi abi.
Ne yapıyor ya?
İyidir yavrum. Senden ne haber?
İyi abi, ne yapayım, öyle bir takılıyorum.
Otur otur.
Aynı. Vallahi mı? Kalkıyordum ya, neyse.
Gel gel.
Ne yaptın?
İyi be Mecnun. Ne olsun, aynı bıraktığın gibi. Kötülük, pislik, hainlik, koşturdur işte.
Yoğunsun.
Ha, yoğunum.
Güzel, nasıl işler?
Eskisi gibi değil be Mecnun.
Allah'ım niye öyle oldu?
Vallahi. E kardeşim etrafta şimdi o kadar çok kötü adam var ki inanır mısın benim esamem bile okunmuyor.
Ha. Evet. Esamen okunmuyor.
Ha.
Ay vallahi. Efe, esame neymiş ya?
Öyle sen sorun için ben de şey yapamadım ama. Eseme mucho desem yer mi?
Allah belanı versin derim. Hiç gelmiyor o şekilde. O neymiş ki öyle? Çok iğrenç olmadı mı?
E ne yapayım?
Çok kötü ama.
Of.
Zaten iticisin yeterince. Nereden çıktık o şimdi?
E ne yapayım Mecnun? Depresyona giriyorum. Çok kötüyüm ya. O kadar çok sıkılıyorum ki.
Niye öyle oldu? Hayırdır?
Vallahi uğraşacak falan da bir şeyim hiç yok.
Ama depresyona girersin tabii abi. Bütün gün çöldesin ya.
Aa.
Bütün gün çöl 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 çölde durulur mu bu kadar ya? Çıkacağım biraz dışarı dolaşacaksın yani. Bak insanlara karışacaksın abi.
Vallahi.
Bu şekilde olur mu ya? Kapadın kendini çöle duruyorsun. Sen yemeği falan da buraya söyledin değil mi? Çöl sepeti.
Ha. Evet.
Ama ya olmaz ki, biraz sosyalleş, aktif ol yani. Çık dışarılara, ak biraz.
O değil de bir şey diyeceğim sana.
Ne oldu?
Sana mı sarsam acaba ben?
Bana mı sarsan biraz?
Ha, bir tur sarayım mı sana?
Bana ne sarıyorsun ya?
Gel sana sarayım hadi.
Bana sarma Allah aşkına. Ben zaten acı çeken bir insanım şu anda ya.
Oğlum çok sıkıldım.
Kendi dertlerimle boğuluyorum. Hiç bana sarma istiyorsan. Hiç bana sordun mu?
Of.
Oo, ben gidiyorum abi.
Ama bu...
Gitmek zorundayım <laughs> çünkü ben de burada dur. Burası bir basıyor insanı böyle. Bir depresyona girmiyorum ha.
Vallahi.
Yetti bana bu kadar çöl ya. Bir geldim takıldım falan, şimdi uzayacağım.
Nereye?
Gidiyorum ben de eve gidiyorum.
Geleyim ben de.
Nereye geliyorsun?
Ben de geleyim.
Gelme, nereye gidiyorum? Ben eve gidiyorum ya.
Geleyim ya.
Eve gidiyorum abi ben.
E tamam git, ben de geleyim. İnsanlarla sosyalleş dedin, şey yap dedin.
Abi insanlarla sosyalleştim. Eve gir demedim ki. Çölden çıkıp eve mi geleceksin abi? Evde olmaz ki. Ev yani. Ben aynı şey o.
Tamam tamam. Tamam abi.
Abi ne tamam bak bozuldun ya. Niye bozuluyorsun ki?
Ya yok bozulduğundan değil.
Ha ben seni evime çağırmıyormuşum gibi oluyorum da şu an. Öyle olmayayım yani çünkü.
Oğlum bak ben ne zaman istiyorsunuz açıyorum buraya, geliyorsunuz gidiyorsunuz. Ben de.
Eyvallah abi eyvallah ama yani ne bileyim evde de şimdi bir...
İyi peki tamam.
Vallahi mı? Abi lütfen yapma böyle, yapma. Yapma.
Tamam.
Sol yanağımı öptün şu anda ama.
Tamam oğlum okey. Vallahi takılma ya buna.
Abi çok bozuldun sen. Vallahi. Ama anlattım ya sana bak bizim ev şişti zaten. Yer yok, yer yok. Vallahi yok ya. Kalayım burada mı kalayım? Burada şu anda. İyi hadi durayım biraz da yani. Ne yapacağız ki burada boş boş? Ne? Tavla mı? Tavla var mı ki burada? İyi hadi getir atalım ilk el ya. İyi hadi oynayalım. Ver bakalım. Ben başlayayım.